Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Fındıklı rulo kurabiye tarifim var bugün sizler için. İçi bol fındıklı, harika bir tadı var arkadaşlar. Hemen malzeme listesine geçeyim. Hamuru için 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, 125 gram eritilmiş tereyağı, 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 4 su bardağı un. İç malzemesi için 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı çekilmiş iri fındık, 1 adet yumurtanın akı, üzerine sürmek için 1 adet yumurta sarısı. İlk olarak kurabiyemizin iç harcını hazırlayalım. Kabımıza şekerimizi, yumurta akını ve fındığı ekledikten sonra kaşık ile iyice karıştıralım. Hamuru için yoğurma kabımıza eritilmiş tereyağı, sıvı yağ, yoğurt ve 1 adet yumurtayı alalım. Ayrı bir yerde un, kabartma tozu ve vanilyayı karıştıralım. Yağlı karışımı elimizle biraz karıştıralım. Daha sonra unlu karışımı ekleyip kulak memesi kıvamında bir hamur elde edelim. Hemen burada bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. 3,5 su bardağı undan sonra kalan unu lütfen kontrollü bir şekilde dökelim. Herkeste un miktarı aynı şekilde gitmeyebilir. Eğer yumurtanız büyükse çok az un ilavesi daha isteyebilir. Hamurumuz toparlandıktan sonra üzerini streç filmle örtüp yarım saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Hamur dinlendikçe kendine gelir ve dinlenen hamur her zaman için daha rahat şekil alır arkadaşlar. Hamurumuz dinlendikten sonra düz bir zemine alıp rulo şeklinde saralım ve 3 eşit bezeye ayıralım. Bezeleri yuvarlayalım. Zemine biraz un serpelim. Yuvarlamış olduğumuz bezeyi üzerine bırakıp elimizle biraz açtıktan sonra merdane yardımıyla büyütelim. Bezemizi dikdörtgen şeklinde büyüterek açalım. Kenarlarından keserek düzeltelim. Hazırlamış olduğumuz fındıklı harçtan 3-4 kaşık kadar içerisine bırakalım. Daha sonra elimizle her tarafına gelecek şekilde yayalım. Fındıklı harcı yaydıktan sonra rulo şeklinde saralım.
Rulo şeklinde sardıktan sonra elimizi üzerine hafifçe bastıralım. İki parmak kalınlığında verev olacak şekilde şekilli aparat ile keselim. Şekilli aparatınız yoksa bıçak ile de kesebilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim. Hemen bir tane daha yapalım arkadaşlar. Un serpilmiş olan zemine bezemizi alalım. Elimizle biraz açtıktan sonra merdane yardımı ile dikdörtgen olacak şekilde açalım. Açtığımız hamurun üzerine iç harcımızdan bırakalım. Kaşıkla ya da elimizle iyice yayalım her tarafına gelecek şekilde. Daha sonra rulo şeklinde dikkatli bir şekilde saralım, hamurumuz yırtılmasın. Sardıktan sonra elimizle hafifçe bastıralım. İki parmak kalınlığında verev olacak şekilde şekilli aparatımız ile keselim. Fırın tepsimize dikkatli bir şekilde alarak yerleştirelim. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısını üzerine sürelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında yaklaşık 40-45 dakika kadar üzerleri kızarana kadar pişirelim. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Artık servis tabağına alabiliriz. Soğuduktan sonra servis etmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiyeydi. İçerisindeki o fındık dolgusu ayrı bir lezzet veriyor. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimle görüşmek üzere, hoşça kalın.